Bakın Allah meleklere diyor ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Onlar da yani melekler de orada fesatlık çıkaracak, kan dökecek insanı mı yaratacaksın? Oysa biz seni hamd ile tesbih ediyoruz der melekler Allah'a. E, biz seni hamd ile tesbih ediyoruz ve seni kutsal kılıyoruz diyor melekler. Allah da diyor ki siz bilmezsiniz ben bilirim. Rabbimiz önce meleklere diyor ki e, kuru balçıktan e, insan yarattığım, yaratacağım. Ona ruhumu üflediğimde ona secde edin diyor. Bakın dikkatli okuyun. Diyor ki ona ruhumdan üflediğimde secde edin. Ben diyor yaratacağım, sonra şekil vereceğim. Yani kuru balçıktan yaratacağım. Sonra şekil vereceğim. Sonra ruhumdan üflediğimde ona secde edin. Burada yani ne demek istiyor Allah? Ben ruhumdan üfleyeceğim insanlara. Nurumdan vereceğim. Ruhumdan vereceğim. O yüzden ona secde edin diyor Allah. Onlar benim parçam, benden olacaklar. Benden yaratılmış olacaklar. O yüzden yüce olacaklar. Benim parçam oldukları için yüce olacaklar. O yüzden ona secde edin diyor Allah. O yüzden melekler secde ediyor zaten. Melekler hem zaten Allah'ın dediğine itaat etmek fıtratıyla yaratıldılar zaten. O melekler zaten sorgusuz sualsiz Allah'ın dediğine itaat ediyor. Sadece yaratmadan önce neden yaratacağını soruyor. Allah da diyor ki siz bilmezsiniz ben bilirim. Sonra secde edin emrini vermeden önce diyor ki ben ruhumdan üfle, üfleyince secde edin diyor. Yani ruhumdan üflediğim için secde edeceksiniz diyor. Sonra ruhundan üfleyince Allah meleklere diyor ki herkese secde edin diyor. Melekler secde ediyor. İblis etmiyor. Şimdi iblis burada insana mı karşı gelmiş oluyor, Allah'a mı karşı gelmiş oluyor? Çünkü onları topraktan yarattım, beni ateşten yarattın diyor. İyi de ama Allah ruhumdan üfledikten sonra secde et diyor. Yani ruhumdan katıyorum diyor. Yani benim ruhuma secde etmiş olacaksın diyor. Bana secde etmiş olacaksın diyor. Yani Adem'e, yani insana, Adem adam, adam insan demek. İnsana secde et derken benim halifeme, benim nurumdan, benim ruhumdan olana, yani bana secde et diyor. Yani şeytan Allah'a secde etmemiş oluyor.
Yoksa Allah ne diyor? Yalnız bana secde edin. Sizce Allah yalnız bana secde edin deyip de sonra aciz bir kul yaratıp da aciz bir kula secde edin der mi? Allah kendiyle çelişmez. Allah yalnız bana secde edin diyor. İnsana da kendinden, insan da onun kendisinden bir parça olduğu için ona secde edin diyor. Yani ona secde etmeniz bana secde etmeniz demek diyor. İşte ama insandan da neden bana secde edin diyor. İnsana da tabii ki Adem'e secde edin diyor ama Adem'e de insana da siz de bana secde edin diyor. Çünkü ben ben onlara size nurumdan, ruhumdan üflediğim için ben onlara sana secde ettirdim diyor insana. Benden bir parça olduğun için sana onlara secde et dedim. Sana secde ettirdim. Sen de benden bir parça olduğun için bana secde edeceksin diyor. Subhanallah. Biz Allah'ın parçası olduğumuz için, biz Allah'tan olduğumuz için Allah'a secde ediyoruz. Onun bir parçası olduğumuz için ona secde ederken aynı zamanda, yani ona itaat ederken aynı zamanda kendimize itaat etmiş oluyoruz. Yani onu kabul ederken kendimizi kabul etmiş oluyoruz. Kendi fıtratımızı, kendi yüceliğimizi kabul etmiş oluyoruz aynı zamanda. Allah'a yüce demek kendimize yüce demek. Kendimize yüce demek Allah'a yüce demek. Subhanallah. Boşuna mı Allah birbirinize iyi davranın diyor. Birbirinize kötü davranmayın diyor. Çünkü hepiniz benim parçalarımsınız. Hepiniz bir bütünsünüz. Hepiniz benden geldiniz, bana döneceksiniz. Benden oluştunuz, bana dönüştü, dönüşeceksiniz diyor. Subhanallah. Buradaki ilmi akladabiliyor musunuz ya? Allah ilmi dilediğine verir, dilediğine gösterir. Dilediğini doğru yola iletir, dilediğini saptırır. Subhanallah. Yüce Rabbim bana bunları gösteriyor da size göstermiyorsa burada beni değil kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Dürüst olun. Kendinizi kandırmayın. Çünkü siz kendinizi değil, kendinizi kandırdığınızı sanıyorsunuz ama Allah'ı kandırmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi kandırırsınız ama Allah'ı kandıramazsınız. O yüzden kendinizi sorgulamanız gereken, kendinize bakmanız, kendinize kızman, kızmanız gereken yerde, kendinizi eleştirmeniz gereken yerde karşınızdakini eleştiriyorsanız Bir elinizi vicdanınıza koyun, bir Allah'tan utanın. Subhanallah. Allah'tan utanın. Allah'a karşı gelmekten korkun. Bakın Allah insanlar içinden elçi seçiyor. Tamam mı? Peygamber. Ve insanlara ne diyor? Peygambere uyun. Peki peygambere uymayanlar, onu alçak görenler, sen de bir insansın diyenler peygambere mi karşı gelmiş oluyor? Yani karşısındakini neye göre küçümsüyor? Sen de insansın, o da insan. Yani Allah sana o senden üstün demiyor ki. Sadece benim vahiylerimi size ulaştıran bir insan, sadece bir elçi, bir görevli diyor. Sen, o senden üstün demiyor ki, ona tap demiyor ki Allah. Sadece ona uy, onu dinle, ona, çünkü ona ilim verdim diyor. Ondan ilmi al diyor. Halbuki o peygambere karşı gelen, peygamberi reddeden, Kur'an'ı reddeden, Allah'ı reddeden kişiye de aslında Allah, e, o, o da Allah'ın kulu, o da Allah'ın bir parçası aslında. Yani ona da Allah sen yücesin diyor. Allah hiçbir kulu ayırmıyor ki birbirinden. Diyor ki anca birbirinizden takvayla üstün olursunuz diyor. Siz birbirinizi birbirinize takvayla üstün kılarsınız diyor. Ama siz hepiniz benden geldiniz, bana döneceksiniz diyor. Yani Allah burada diyor ki siz normalde ben, benim katımda birsiniz ama siz kendinize nasıl muamele yaparsanız o olursunuz diyor. Yani siz kendinizi benim parçam olduğunuz fıtratını inkar ederseniz, yani bana karşı gelir, gelirseniz, beni inkar ederseniz diyor Allah, o zaman siz kendinizi aşağılamış olursunuz diyor. Yani Allah kimseyi aşağılamıyor. Herkes kendi kendini aşağılıyor. Anlayabiliyor musunuz? İşte Allah kend... Peki kimdir bu kendini aşağılayanlar sizce? Kim? Allah ayetinde diyor ki biz onları aşağılık maymunlara çevirdik. Yani onlar kendi kendilerini aşağılık maymun yaptılar diyor. Ateistlere söylüyor. <gasps> Ateistlere söylüyor işte. Basbayağı ateistlere söylüyor. Bu şey evrimcilere söylüyor. Kendini maymundan geldiğine inananlar var ya, onlara söylüyor apaçık. Ben diyor kendi nurumdan diyor, yüceliğimden diyor yarattım insanı. Ben insana yücelik ver, ben insana yücesin diyorum. Sen kendini farkına var diyorum diyor Allah.
Benim bir parçam olduğunu farkına var. Yani özel olduğunu farkına var diyor Allah. İnsan da kendini aşağılık maymun yapıyor. Ayete bak. Ayete bak abi. İnsan kendini nasıl aşağı maymun gibi aşağılık yapıyor ya? Sen, seni Allah meleklerden üstün kılmış. Sen çok diyor üstün bir fıtratla yaratıldın diyor. Meleklerden, iblislerden üstün kıldım seni diyor. Senin özel olarak, farklı olarak nurumdan seni ayrıcalıklı yarattım. Nurumdan diyor, ruhumdan yarattım diyor. Sen ayrısın, özelsin diyor. Üstünsün diyor. İnsan ne yapıyor? Biz aşağılık maymun, biz maymundan geldik, atamız maymun diyor. Kendini normal insanın da aşağısına çekiyor. Şimdi biz normal insanız. Tabii melekleri geçebilme üstünlüğü potansiyelimiz de var. Bunu yapabilirsek. Bırak meleklere çıkmayı, insan gibi insan bile olmuyoruz. Bir de hayvanlığa kadar düşürüyor musunuz kendinizi? Ya ya gelişmemiş insan bile düşükken bir de hayvana kadar düşürüyorsunuz kendinizi ya. Hayvan dediniz kendinize.